Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Ülker Bisküvi'yi inceleyeceğiz. Arkadaşlar incelemeye başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar Ülker Bisküvi TL'deki hedefini tamamlamış ve ayrıca şurada bir gap boşluğu bırakmış ve bu beni biraz tedirgin etti. Hemen dolar bazlıya dönüyoruz arkadaşlar. Pardon, bu euro oldu. Dolar cinsine dönelim. Evet. Arkadaşlar bu hisseyi daha öncesinde incelemişiz ve hedef olarak da belirtmişiz arkadaşlar Ülker Bisküvi için. Arkadaşlar hedef bölgesine gelmiş, yaklaşmış. Yarın buraya iğne atıp geri dönüş de yapabilir. Bu kanalın içerisinde de kalıp oyalanabilirdi arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketinin devam edebilir mi? Ya bu fiyat aralığına kadar hareket edebilir arkadaşlar ama bundan daha yukarısı olacağını zannetmiyorum şimdilik ama. Şimdilik. Çünkü şurada bir gap boşluğu var. Onu tamamlaması gerekiyor. İnşallah onu kısa zamanda tamamlar. Yani ta şuralara gittiğinde tamamlamaya geri dönmez diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar buradan huylandığımız için buraya bir destek seviyesi belirleyelim. Destek seviyesi olarak şurası güvenli liman gözüküyor arkadaşlar. Peki şu arada var mı? Bu arada da şuralar gözüküyor. Buraları da bir işaretleyelim. Arkadaşlar güvenli bölge olarak işaretlediğimiz noktalar 2.90 cent ve 2.55-58 cent civarında bir güvenli bölgemiz var arkadaşlar. Hedef olarak belirlediğimiz noktaya da zaten yaklaşmış. Bir önceki videomu da izleyerekten arkadaşlar bu videoyu da karşılaştırın. Belki atladığım bir nokta vardır. Belki bu videoda göremediğim bir nokta vardır. Ondan dolayı öbür videoyu da izlerseniz karma bir şekilde bir bilgi olursun aklınızda. Yani atlamak istemiyorum. Bir baktık. Yani hedef fiyatları var arkadaşlar. Bu 4 dolara kadar olan hedefini bir gerçekleştirsin. Daha sonrasında zaten bir sonraki hedef fiyatında incelemesini paylaşırız arkadaşlar. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.